Evet arkadaşlar, Funny Gamer'ın yeni bir videosuna da hoş geldiniz. Bu videoda sizinle birlikte hani önceki Funny Gamer eğlence videom vardı ya. Orada ha onları işte Türkçe çevirdim Google Lens'ten ve bakalım nasıl. Evet. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı ve takipte bulunmayı unutmayın. Takipte bulunursanız sevinirim. Şimdi videoya başlayalım. Evet, burada ne olmuyor? Ne oluyormuş? Burada A Jeff. A. Sen bundan neden korkuyorsun? Bu nedenle battaniyemi her zaman kullanıyorum. Arkadaşlar, Ghost Pepper biliyor muydunuz? Üzerindeki giydiği şey kıyafet olarak kullanıyormuş. Pelerin değilmiş o. Battaniyesini kostüm olarak üzerinde beyaz renkte giyiyormuş. Bakın, beyaz renkte battaniyesini kostüm olarak giyiyormuş. Her neyse, ben bunu hiç anlamamıştım. Şimdi diğer bir çizgi romanımız. Orada eyvallah yazıyor ama neyse, boşver. Ve bu nedenle battaniyemi kostüm olarak kullanıyorum. Harika, gerçek veya gerçeklere meydan okumaya devam edelim. Güzel. Arkadaşlar, burada kaza oluyor. Oradan sonra Dust diyor ki bir şoför kaza geçiriyor. Gerçekten mi? İzlemeyin erkekleri. Çocuklar yani erkekleri öpmelisiniz. Onlar da ne diyorlar. Arkadaşlar, her şey işte bu sayfada sonra gerçekleşiyor. Evet, Dust Lover diyor ki Moonflower, öpecek bir erkek arkadaşın olmadığını söyleme bana. Hemen ama hep derler ya, filmlerde olur hep. İşte o tarz soru. O ünlü soru kızlar birbirine sordukları. Öpecek bir erkek arkadaşın olmadığını söyleme bana. Moonflower da diyor ki ben erkek arkadaşım var elbette ama uzakta. Sonra nedense JJ bir şey diyor. Sonra erkek arkadaş Shrink Violet soruyor sanışıyor ama diyor ki korkunç olduğunu duydum. Erkek arkadaşın yani onun. Sonra Shroom diyor ki erkek arkadaşım sadece gece dışarı çıkıyor. Shrink Violet diyor ki ha. Sonra Dustlover'ın aklına bir fikir geliyor. Tabi o sahneden önce Ghost Pepper'ın sahnesine bakalım ne oluyormuş. Ghost Pepper diyor ki başta, "Aa, keşke bir erkek arkadaşım olsa" diyor. Ve Dustlover'ın aklına bir fikir geliyor. Diğer sayfada işte Dustlover Ghost Pepper'a bir tane erkek arkadaşı buluyor. Bakayım kime bulacak.
İşte arkadaşlar bu sayfa, bu ünlü sayfa. Başta diyorlar ki Ayçiçek haklı, Walnut Chopper, Sunflower bir de Pea Shooter buluşuyorlar. Diyor ki Walnut, Ayçiçek haklıdır, nasıl en iyi takım olduğumuzu gösterelim. Yüksek beşlik. Ondan sonra 3 yaprak var ama ona kalmıyor ve gözyaşı dökülüyor. Ama gözükmüyor şu şeyden dolayı. İngilizce Türkçe yazısı çünkü Google Lens'ten demiştim. Ondan sonra burada işte o olay oluyor, onun devamı. Ghost Pepper dışarı bakıyor. Dışarı bakarken Peashooter görüyor. Bak görürken hep böyle olur ya. Böyle etrafında böyle pembe baloncuklar uçuşuyor ve böyle parıltılar parlar, aşık oldu. Bu ilk görüşte aşıktır. Ve bu ona oluyor. Keşke sana ne kadar olduğunu söyleyebilsem 3 nokta. 3 nokta aslında şu aşk. Keşke sana ne kadar aşık olduğumu söyleyebilsem demek istiyor. Sonra Pişudu da deyip böyle dönüyor ve birbirlerine bakarken yanlışlıkla birbirlerine baktıklarını kendileri yani birbirleri anlıyorlar. Sana bak, ikisi aynı anda diyor. Bakın iki tarafa böyle konuşma balonu çıkmış. İkisi de aynı anda söylüyor. Eyvah diyorlar. Ondan sonra da diyorlar ki ikisi aynı anda. Sana bakmaya çalıştığımı fark ettin mi? Birbirlerine diyorlar fark ettin mi? Gizliden bakmaya çalışıyorlar. Çünkü ilk görüşte aşk. Evet bakalım şimdi diğer sayfamızda ne oldu? Bu da onun devamı. Yani mantıklı bunun onun devamı olması. Dır diye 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 gidiyorken Gossiper Dustlover diyor ki bu arada biliyorsunuz benim katetemiz <coughs> var diyor. Katetemiz ne demek? Neyse. Katetemiz var. Bir dur. Daha sonra Gossiper ne deyip kalbi kırılıyor. Piştur'la alakalı öyle bir şey dedi çünkü. Sana gerçekten. Ayrıca aklınızda bir planım var. Endişe etmeyin. Planınız okul sonuna kadar sonuna ertelenecek diyor ondan sonra. Çünkü okullar olduğunu söyleyecek. Geliyor ki kısa süredir seni arıyorum. Oynamayı bırak. Yapacağımızı en az bir tarih. Ve okula sonra diyor ki Homities. Ve okula geç kalmayın şimdi acele edin diye diyormuş sonunda kırmızı yazıyla. Yani olur böyle şeyler. Değil mi yani?
Şimdi görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Bir dahaki videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Funny Gamer selamlar. Görüşürüz sevgili izleyenler. Hoşça kalın. Benim güzel takipçilerim.